Merhaba arkadaşlar, bugünkü ölüm meditasyona hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle sizden istediğim şey şu ki derin nefes alalım, yavaş bir şekilde nefes alıp yavaşça verelim. Nefesimizi gözetleyelim ve gözlerimizi kapatalım. Birkaç kez derin nefes al ve ver. Şimdi yatağında yatıyorsun. Mis gibi nevresim kokusu var. Üzerinde pembe çiçekli pijaman var. Kapı çaldı. Kalkıp hemen gittiniz, kapıyı açtınız. Siz daha buyur demeden eve girmeye başladılar. Eve daha önceden gelenler de olmuş. Ev çok kalabalık. Ayşe komşunuz gelmiş, Fatma Hanım. Onun yanında hiç daha önce tanımadığımız bir bayan da var. Tam üzerinizi değiştirmeye giderken bakıyorsunuz ki salonda çok kalabalık bir toplum var. Tanıdıklarınız, tanımadıklarınız. Epeyce kalabalık bir toplum. Ve mutfakta da bir kalabalık toplum var. Ve herkes çok üzgün. Bir türlü anlayamıyorsunuz. Tam odanıza giderken kapıda tam 10 yıldır görüşmediğiniz erkek kardeşinizi görüyorsunuz. Hoş geldin demeye başlıyorsunuz. Fakat o sizi duymuyor ve ağlamaya devam ediyor. 3 yıldır konuşmadığınız diğer kardeşiniz de orada. Siz onlarla konuşuyorsunuz fakat sizi duymuyorlar ve görmüyorlar. Mutfaktan bir ses geliyor. Oraya gidiyorsunuz ve en kıymetli bardağınızın kırıldığını görüyorsunuz. Ve bir türlü anlam veremiyorsunuz. Neden gelmiş bu insanlar ve hala gelmeye devam ediyorlar? Tam odanıza giderken tuvaletin kapısını açık görüyorsunuz. Orada küçük bir çocuk elini yıkıyor. Havluya kuruluyor ve o havluyu ortalığa bırakıyor. Ve klozetin kapağını da açık bırakmış. Düzeltmeye çalışıyorsunuz. Fakat düzeltemiyorsunuz. Anlamaya çalışıyorsunuz. Anlayamıyorsunuz. Tekrar tam odanıza giderken o sırada hiç kullanmadığınız, kıyamadığınız nevresim takımınız dolaptan çıkarılıyor. Ve en sevdiğiniz battaniyeyi koltukta görüyorsunuz.
Onları alıyorlar ve yere seriyorlar. En kıymetli battaniyeniz ve nevresim takımınız. Niye serdiklerini anlayamıyorsunuz. Ve sizi yataktan alıp o battaniyenin içine koyuyorlar. Ve ben orada değilim, buradayım. Beni görün diye bağırıyorsunuz. Görmediklerini anlayamıyorsunuz. O kim, ben kim? Algılayamıyorsunuz. Algılamaya çalışıyorsunuz fakat algılayamıyorsunuz. Sizin örtülü bedeninizi alıyorlar. Enişteniz, kardeşiniz, komşunuz, sizi hiç tanıyamayan adamlar bedeninizi alıyorlar ve o güzelim yün ipek halılarına basarak kapıdan dışarı çıkarıyorlar. Ve arabaya koyuyorlar. Çıkmak istemiyorsunuz evden. O benim evim diyorsunuz. Halbuki o evin taksitini daha yeni bitirmiştiniz. O ev benim diye bağırıyorsunuz fakat nafile. Kimse sizi duymuyor. Orada küsmüş olduğunuz komşunuzu da fark ediyorsunuz. Ne küçük bir şeyden de alınmıştınız ona ve küsmüştünüz. O da ağlıyor. Eşiniz, anneniz, babanız, evlatlarınız hepsi çok ağlıyorlar. Şimdi bedeninizi arabaya koyuyorlar ve sizi bir yere götürüyorlar. Götürdükleri yer çok soğuk. Orada çok üşüyorsunuz. Üzerinizdeki kıyafetleri, çok sevdiğiniz takıları çıkarıyorlar. Kıyafetlerin bir kısmını kesmek zorunda kalıyorlar. Çok bağırıyorsunuz ama duymuyorlar. O kadar çok bağırıyorsun ki, yapmayın, bana ölmüş gibi davranmayın, daha o kadar çok yapacaklarım vardı diyorsunuz. Duymuyorlar sizi. Daha mutlu olacaktım, daha çok hayallerim vardı. Şimdi ne hissederdin onları yapmış olsaydın? Ne hissederdin? İyi ki yaşamışım mı, yapmışım mı, oh canıma değsin mi derdin? Ve seni sıcak soğuk demeden her yerini yıkadıktan sonra örtülere sarıyorlar. Ve o an gerçek ile yüzleşmeye başlıyorsunuz. Öldüm mü ben demeye başlıyorsunuz. Kimse beni duymuyor. Herhalde öldüm ben diyorsunuz. Ölüm bu muymuş diyorsun. Şunları yapacaktım. Hep erteledim dediğin o kadar çok şeyi hatırlıyorsun ki o an. Keşke yapsaydım diyorsun. Ve çok hayıflanıyorsun.
Birden telefon çalıyor. Telefonu eline alıyorsunuz. Alo diyorsunuz. Aman Allah'ım, birden uyanıyorsunuz. İşe yetişmem lazım. Aman Allah'ım, hepsi rüyaymış demeye başlıyorsunuz. Kabusmuştu. Rüyamda az, az önce ölmüştüm. Şimdi nefes alıyorum. Ölmemişim. Allah'ım, bunun sadece bir rüya olduğunu için çok mutluyum. Sana şükürler olsun. Bir kere daha fırsat verdiğin için. Sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Henüz ben ölüme hazır değilim. Yapamadığım, yaşayamadığım, ertelediğim o kadar çok şey var ki. Artık yeni kararlar alacağım. Ne kul olarak, ne insan olarak, ne de kendimi keşfetmiş olarak henüz yaşamadım ben. Ama şimdi yeni kararlar alacağım. Kabustan uyandım. Şimdi yaşıyorum. Allah'ım, bundan sonra hayatı insan olarak, kul olarak yaşayacağım. Küs olduklarımla hemen bugün arayıp kardeşimi, komşumu, hepsiyle helalleşeceğim. Hepsine o kadar çok sevdiğimi söyleyeceğim ve özür dileyeceğim. Hatta komşumu çay içmeye davet edeceğim. Ben artık eski ben değilim. Hepsini arayıp onları çok sevdiğimi söyleyeceğim. Eşime ve çocuklarıma artık hiç kızmayacağım. O yün halılara bastıkları için kızmayacağım. Bardak kırdıkları için kızmayacağım. O misafire sakladığım nevresim takımını saklamayacağım. Her şeyi ve herkesi seveceğim. Sevileceğim. Kul olacağım. İnsan olacağım. Bu dünyaya ait ve layık olacağım. Hem ölüme hem yaşamaya hazır olacağım. Buna niyet ediyorum. Uyandım artık. Şükürler olsun. Kardeşlerime, eşime, çocuklarıma ve herkese ve kendime dokunacağım. Canım bedenim. Bedenime iyi bakacağım. Onlara teşekkür edeceğim. Artık niyet ettim yeni hayatımı yaşamaya. Bugünden başlayacağım. Uyanmış benliğim ile yaşıyorum. Varım, buradayım. Karar aldım, niyet ettim. Sana söz veriyorum.
Bedenim, sevgilim, iyi ki varsın, iyi ki varsın canım diyeceğim. Seni çok seviyorum. Bedenim, herkes kendi ismini söylesin. Senden özür diliyorum. Beni affet. Sana teşekkür ederim. Benimle bugüne kadar var olduğun için, bugüne kadar küçük şeyleri nefsimle, egomla baktığım için büyütmüşüm. İyi ki bu rüyayı görmüşüm. Artık bu hayatımı yeniden bir ben, uyanmış bir ben olarak yaşayacağım. Şükürler olsun Allah'ım. Şimdi derin nefes alarak hazır olduğunuzda buraya gelebilirsiniz. Yeni hayatınıza hoş geldiniz. Yeni kararlar, yeni keşifler yarınlarımızda aldığımız bu kararlarla, bu nimetlerle dibine kadar, hayatı dibine kadar tatmaya, yaşamaya var mıyız?